Elimizde ilk bakışta çok basit görünen ama e, yüzyıllardır yorumcuları adeta bir labirentin içine sokan tek bir Kur'an ayeti üzerine hazırlanmış kaynaklar var.
Hem de ne labirent!
Konumuz Hûd suresi yüz on dördüncü ayet. Bugün seninle birlikte bu ayetin adeta şifrelerini çözmeye çalışacağız. Geleneksel yorumlardaki o şaşırtıcı çelişkileri, mantık zorlamalarını ortaya çıkaracağız.
Misyonumuz aslında şu: metnin kendi bütünlüğü ve dil bilgisi kuralları içinde ne kadar net olduğunu görmek.
Aynen öyle. Kısacası bir ayetin başına neler gelmiş onun izini süreceğiz. Bu tür derinlemesine analizleri ve karmaşık konuları basitleştirme çabamızı seviyorsan başlamadan önce bize küçük bir destek olmanı rica ediyoruz.
Evet, bu bizim için gerçekten önemli.
Videoyu beğenerek, düşüncelerini yorum olarak paylaşarak ve tabii kanalımıza abone olarak daha fazla içerik üretmemiz için bize harika bir motivasyon vermiş olursun. Şimdi herkesin aynı sayfada olması için bahsettiğimiz ayetin metnini ve yaygın bir mealini bir okuyalım. Hûd suresi yüz on dördüncü ayet şöyle diyor.
Gündüzün iki bölümünde ve gecenin gündüze yakın zamanlarında o namazı tam kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu, bilgi sahibi olanlar için bir hatırlatmadır.
Gayet net gibi duruyor değil mi? Ama işte şeytan ayrıntıda gizli. Şimdi işin gerçekten ilginçleştiği yere geliyoruz. Gündüzün iki bölümü ve gecenin gündüze yakın zamanları. Bu ne demek?
İşte bütün düğüm burada atılıyor zaten.
Mesela Türkiye Diyanet Vakfı'nın mealine bakalım. Hani en yaygın olanı, gündüzün iki tarafı ifadesinin sabah, öğle ve ikindi namazlarını kapsadığını söylüyor.
Üç namaz yani.
Evet. Gecenin yakın saatleri içinse akşam ve yatsı namazlarını işaret ediyor. İlk bakışta bir sorun yok gibi ama sayılara dikkat edince bir tuhaflık seziliyor.
Kesinlikle bir tuhaflık var. Hatta tuhaflıktan öte bir matematik problemi var. Ayette gündüzün iki tarafı için kullanılan Arapça kelime tarafeyn.
Tarafeyn.
Evet, bu kelime dil bilgisinde tesniye dediğimiz formda. Yani ikil yapıda. Türkçe'de pek kullanmadığımız bir şey ama ne bir ne de üç tam olarak iki şeyi belirtiyor. Ayet adeta parmağıyla iki sayısını gösteriyor.
Anladım.
Ama yoruma bakıyoruz, bu iki bölüme tam üç namaz sığdırılmış. Sabah, öğle, ikindi.
Bir dakika. Yani ayet açıkça iki diyor, yorum üç anlıyor. Peki cümlenin ikinci kısmı. Orada durum nasıl?
Orada da durum tam tersi. Gecenin gündüze yakın zamanları için kullanılan kelime zülef. Bu kelime de cem, yani çoğul formda.
Arapçada çoğul en az üç demektir.
En az üç.
Yani ayet burada da parmağıyla üç veya daha fazlası diyor. Ama yoruma baktığımızda bu çoğul ifadeye sadece iki namaz yükleniyor. Akşam ve yatsı.
Yani özetle ikili ifadeye üç namaz, çoğul ifadeye de iki namaz sığdırılmış.
Tamamen öyle. Sayılar birbirini tutmuyor.
İnanılmaz. Yani daha en temel seviyede basit bir sayma işleminde bile yorum metinle çelişiyor. Ama bu yorumlar sadece sayılarla ilgili bir kafa karışıklığı yaratmıyor sanırım. Makaledeki şemalara bakınca başka bir mantık sorunu daha göze çarpıyor.
Kesinlikle.
Bazı yorumlarda akşam ve yatsı namazları bile gündüzün tarafı olarak sayılıyor. Güneş battıktan sonraki vakitler nasıl gündüzün bir parçası olabilir ki? Bu gece yarısına öğlenin bir parçası demek gibi bir şey.
Mantık burada tamamen devre dışı kalmış sanki. İşte bu meselenin ikinci ve belki de daha derin katmanı. Bu mantıksal çıkmazın temelinde yatan bir varsayım var. Gündüz ne zaman başlar?
He, evet.
Geleneksel anlayışta gündüz bizim bildiğimiz gibi güneşin doğuşuyla değil, tam yerinin ağarmasıyla yani fecirle başlar.
Aa, anladım.
Bu tanım kabul edildiğin anda henüz güneş doğmadan kılınan sabah namazı otomatik olarak bir gündüz namazı kategorisine giriyor ve bütün denklem en başından bozuluyor.
Anladım. Yani ilk düğme yanlış iliklenince gerisi de tamamen yanlış gidiyor.
Tam olarak öyle. Ve bu düğümü daha da karıştıran bir adım daha atılmış. Kur'an'daki bir başka ayet, Taha suresinin yüz otuzuncu ayeti referans alınıyor. Orada gündüzün tarafları için çoğun bir ifade olan etrafen nehar geçer.
Epey teknik bir konu.
Ama aslında basit. Yorumcular Hud suresindeki ikili olan tarafayn kelimesiyle Taha'daki çoğul olan etraf kelimesinin aynı anlama geldiğini varsaymışlar.
Ama biri iki demek, diğeri en az üç.
İşte bu Arapça dil bilgisinin en temel kurallarından birini, yani ikil ile çoğul arasındaki net farkı yok saymak demek. Bu iki elmayla elmalar kelimelerin aynı şey olduğunu iddia etmek gibi bir şey.
Peki bu kafa karışıklığı sadece modern bir sorun mu, yoksa tarih boyunca hep böyle miydi? Yani makale, Tabari, İbn Kesir gibi devasa isimlere ya da Süleyman Ateş gibi modern yorumculara baktığında nasıl bir manzarayla karşılaşıyor? Onlar kendi aralarında anlaşabilmişler mi?
Anlaşabilmek bir yana tam bir görüş ayrılığı cümbüşü var. Mesela klasik müfessirlerin en önemlilerinden Tabari, gündüzün iki bölümü için sabah ve akşam namazları diyor.
Sabah ve akşam.
Evet, gerekçesi de ilginç. Biri güneş doğmadan, diğeri battıktan hemen sonra olduğu için bunlar gündüzün iki ucudur diyor.
Fakat bu yorumda bile güneş battıktan sonra kılınan akşam namazını gündüzün parçası sayma mantık sorunu aynen devam ediyor.
Yine aynı yere çıkıyoruz.
Aynen. Süleyman Ateş ve Bayraktar Bayraklı gibi çok daha yakın dönemdeki isimler de benzer bir yola saparak akşam namazını gündüzün tarafı olarak yorumluyorlar. Bu da metnin açık ifadesiyle bariz bir şekilde çelişiyor.
Yani bu bir gelenek haline gelmiş, herkes kendinden önceki yorumun açmazını devralıp devam ettirmiş. Makalede bir de en ilginç meal olarak tanımlanan bir örnek vardı sanırım.
Evet.
Orada ipin ucu tamamen kaçıyor galiba.
Evet. O örnek yorumun metni nasıl tamamen yutabildiğini göstermesi açısından çok çarpıcı. Hasan Elik ve Muhammed Coşkun'un mealinde ayetteki salat yani namaz emri tamamen buharlaşıyor.
Namaz yok mu yani?
Yok, ayet namaz vakitlerinden tümüyle koparılıp müşriklerin eziyetlerine karşı dayanıklı olmak ve tevhid üzere kulluk etmek gibi tamamen soyut ve metaforik bir anlama büründürülüyor.
Çok ilginç.
Ayette namaz kılma emri bu kadar açıkken bunu bir direniş çağrısına dönüştürmek insanı acaba metne ne kadar sadık kalındı diye düşündürüyor gerçekten.
Tamam, tabloyu net bir şekilde gördük. E, dil bilgisi uymuyor, mantık zorlanıyor, yorumcular kendi aralarında bile anlaşamıyor ve hatta bazıları anlamı tamamen başka bir yere çekiyor. Bu düğümü çözmek için makale metnin kendisine, kelimelerin kökenine geri dönmeyi öneriyor sanırım.
Aynen öyle.
Nereden başlıyor bu çözüm?
Çözüm, dışarıdan varsayımlar getirmek yerine ayetin kendi kelimelerine ve Kur'an'ın diğer ayetlerine güvenmekten geçiyor. Makale bu çözümü iki basit adımda sunuyor. İlk adım, gündüzün iki tarafı, yani tarafeynin nehar.
Yani iki olan kısım.
Evet, bu ikil ifadenin matematiksel anlamına sadık kalırsak, bu istisnasız bir şekilde gündüz vaktinde kılınan iki namaza işaret etmeli. Öğle ve ikindi.
Öğle ve ikindi.
Bu yorumun en büyük kanıtı da yine Kur'an'ın içinden İsra suresi yetmiş sekizinci ayetten geliyor. O ayette gündüz namazlarının başlangıcı için güneşin batıya kayması yani duluk eşşems ifadesi kullanılır. Bu tam olarak öğle vaktinin astronomik tanımıdır.
Çok net. Yani İsra suresi gündüz namazları için başlangıç düdüğünü çalıyor ve bu düdük öğle vaktinde ötüyor.
Tam olarak bu.
Bu durumda gündüz namazları öğle ve ikindi oluyor. İki için iki. Matematik sonunda yerine oturdu. Peki ya cümlenin ikinci kısmı, o çoğul ifade?
Şimdi de ikinci adıma geçiyoruz. Gecenin gündüze yakın zamanları. Yani zülefen minelleyl.
Buradaki anahtar kelime zülef.
Zülef,
Bu kelime yakınlık anlamına gelen zülfenin çoğuludur. Yani bu ifade gecenin bazı zamanları gibi genel bir anlama gelmiyor, daha spesifik olarak gecenin gündüze yakın olan en az üç bölümü anlamına geliyor.
gündüze bitişik ona sarılan zaman dilimleri gibi.
Harika bir tanım. Peki, gecenin gündüze en yakın olduğu, içinde hala gündüzden izler taşıyan bu üç zaman dilimi hangileridir? Birincisi, akşam. Güneş yeni batmıştır, ufukta hala kırmızılık yani gündüzden bir iz vardır.
Tamam.
İkincisi, yatsı. Akşamın o kızıllığı tamamen kaybolmadan, zifiri karanlık çökmeden önceki vakittir. Hala bir önceki günün izleri tam silinmemiştir.
Evet.
Üçüncüsü ise sabah. Tan yeri ağarmaya başladığında, yani gece bitip gündüz başlarken ki o alacakaranlık vaktidir. Gecenin gündüze en yakın olduğu anlardan biridir.
Muhteşem. Bir anda bütün parçalar yerine oturdu. İki tane net gündüz namazı, yani öğle ve ikindi ve gündüzle gece arasındaki o geçiş anlarında yer alan üç namaz. Akşam, yatsı, sabah. Toplam beş vakit.
Aynen.
Dil bilgisi tutuyor, mantık tutuyor, astronomik vakitler tutuyor. Her şey bir yapboz gibi mükemmel bir şekilde birleşiyor. Peki bu tamamen dil bilgisine dayalı yorum, geleneksel kaynaklarda, mesela hadislerde hiç karşılık buluyor mu? Yoksa bu tamamen modern bir okuma mı?
Harika bir soru. Ve cevabı bu yorumu daha da güçlendiriyor. Evet, buluyor. Makalenin de dikkat çektiği meşhur Cibril hadisi tam da bu tabloyu destekliyor.
Hani Cebrail'in gelip öğrettiği?
Ta kendisi. Bu rivayete göre Cebrail, peygambere iki gün üst üste gelerek namaz vakitlerini uygulamalı olarak öğretir. İlk gün her namazı vaktin başında, ikinci günse vaktin sonunda kıldırarak başlangıç ve bitiş sınırlarını gösterir.
Anladım.
Cebrail'in gösterdiği bu vakitler, öğlenin güneşin tepe noktasını geçmesiyle başlaması, akşamın güneşin batışıyla girmesi, sabahın fecirle başlaması, bu dil bilgisel analizle birebir örtüşüyor. Bu durum ayetin anlamının aslında kendi içinde ne kadar net olduğunu gösteriyor.
Ama sonraki yorumlarla nasıl karmaşıklaştırıldığını da.
Maalesef evet.
Eğer çözüm bu kadar zarif, bu kadar basit ve tutarlıysa o zaman sormak zorundayım. Yüzyıllar boyunca bu kadar bilgili insan, bu kadar alim neden bu kadar dolambaçlı yollara saptı? Bu kadar net bir metni bu kadar karmaşık hale getiren kör noktalar neydi?
Makale bu kolektif yanlış anlaşılmanın temelinde yatan birkaç kök sebepten bahsediyor. Birincisi az önce konuştuğumuz hatalı gündüz tanımı.
Fecir meselesi.
Evet, Gündüzün güneşin doğuşuyla değil de fecirle başladığı varsayımı sabah namazını yanlış bir şekilde gündüz namazı kategorisine sokarak ilk domino taşını deviriyor.
Ve bütün taşlar peşi sıra devriliyor.
Aynen öyle. İkinci sebep yatsı vaktine dair yaygın algı. Yatsı vaktinin neredeyse sabaha kadar sürebileceği düşüncesi.
Hmm.
Eğer ayetteki gecenin gündüze yakın kısımları ifadesindeki o hassas yakınlık vurgusunu anlamsızlaştırıyor. Eğer yatsı gecenin tamamına yayılabiliyorsa o zaman gündüze yakın olmasının ne önemi kalır?
Doğru, ifadenin içi boşalıyor.
Üçüncü ve belki de en etkili sebep ise tarihsel bir önyargı. Beş vakit namazın Medine döneminde Miraç olayıyla birlikte farz kılındığına dair çok yaygın bir inanç var.
Evet, bu çok bilinir.
Bu inanç, henüz Mekke'de inmiş olan Hud suresindeki bu ayetin beş vakit namazı tarif ediyor olabileceği ihtimalini en başından zayıflatmıştır. Yani yorumcular bu ayetin beş vakit namazı anlatamayacağını peşinen kabul ederek yoruma başlamış olabilirler. Bu ön kabul de onları metinde olmayan anlamlar aramaya itmiş.
Anlıyorum, yani bir biz yerleşmiş algı, hatalı bir tanım ve tarihsel bir kurgu. Bütün bunlar ayetin metnine basitçe ve dürüstçe yaklaşmanın önüne geçmiş. Olmayan bir problemi çözmek için de yüzyıllar boyunca birbirinden karmaşık teoriler üretilmiş.
Sonuç olarak da bir ayetin başına gelmeyen kalmamış.
Bugün seninle birlikte tek bir ayetin metninden yola çıkarak dil bilgisi, gelenek ve mantık arasındaki o karmaşık ilişkiyi masaya yatırdık. Gördük ki bazen en iyi bilindiği düşünülen konular bile metne daha yakından ve ön yargısız bakıldığında ne kadar farklı ve şaşırtıcı katmanlar içerebiliyor.
Kesinlikle.
Bu incelemeyi faydalı bulduysan bitirmeden önce son bir ricamız olacak. Emeğimize karşılık videoyu beğenmen, konu hakkındaki görüşlerini yorumlarda bizimle paylaşman ve tabii ki kanalımıza abone olman çalışmalarımıza devam etmemiz için en büyük desteğimiz.
Ve sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Bir ayetin yorumu üzerindeki bu kadar yoğun tartışma ve kafa karışıklığının aslında basit bir dil bilgisi kuralına sadık kalındığında çözülebildiğini gördük.
Evet, bu çok çarpıcıydı.
Bu durum, bir metni anlamaya çalışırken kelimelerin kökenine ve yapısına sadık kalmanın, yerleşmiş geleneksel yorumları sorgulamadan kabul etmekten daha güvenilir bir yol olup olamayacağını düşündürüyor.
Yani metin mi, gelenek mi?
İşte soru bu. Acaba benzer bir yaklaşımla, yani kelimelerin saf anlamına ve metin içi tutarlılığa odaklanarak incelendiğinde, kesin olarak bildiğimiz başka hangi konular tamamen farklı bir ışıkta görünebilir?